Geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Öncelikle Sadettin Turhan kimdir? Ben çok kısa bilgi vereceğim. 1974 yılında İstanbul Fatih'te dünyaya geldi. 1991'de Fatih Ticaret Lisesi'nden mezun olduktan sonra özel sektörde muhasebe müdürlüğü görevinde bulundu. 2003 yılından itibaren bir dergide Paylaşıyorum adıyla köşe yazarlığı yapmaktadır. Değişik gazete ve dergilerde makale ve şiirleri yayınlanmıştır. Radyo programlarında Selam Dostlar, Tefekkür Saati bölümleriyle yazı ve şiirleri seslendirilmiştir. Güzel yapılan her şey desteklenmelidir düşüncesiyle değişik yardım kuruluşları ve sivil toplum kuruluşlarında gönüllü hizmetlerde bulundu. Halen İstanbul Başakşehir'de ikamet etmekte olup evli ve iki çocuk babasıdır.
Evet arkadaşlar. Önce biz okulunuza, sonra da siz bizim karşımıza hoş geldiniz. Sayın Hazırun, siz de hoş geldiniz. Arkadaşlar niye geldik biz buraya? Evet. Niye geldik biz buraya biliyor musunuz? Aslında dertleşmeye geldik. Yani tabiri caizse ben öğrenmeye geldim. Ben öğrenirken de bir şeyleri anlatmaya geldim. Öğrenmenin en iyi metodu öğretmektir demişlerdi bize öğrenirken, öğrencilik yıllarımızda. Bunu da kendimize şiar edindik. Dedik ki o zaman ne kadar çok şey öğretirsek o kadar çok şey öğreniriz. Bugün burası 3. okulumuz. İnanın diğer iki okulda çok güzel şeyler öğrendim. Şimdi bu öğrendiklerimizi beraber paylaşmaya çalışacağız. Evet. Ben tekrar kendimi tanıtmama gerek yok. Adım Saadettin. Seccadem ıslanmıyor diye namaz, iman, ihlas üzerine yazılmış bir şiir kitabımız var. Ben hayat arası namazdan ziyade namaz arası bir hayat yaşanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü namazın hayatımızda çok önemli bir yeri olduğunu biliyorum. Ama başlangıç da olması gerektiğini düşünüyorum. Müsaadenizle ben oturarak konuşmaya pek alışık değilim. Arkadaşlar, hayat dediğimiz süre çok kısa. Vallahi çok kısa. Yani böyle çok uzun gözükür. Ya ben mesela hatırlıyorum, bir gün olacak da ben büyüyeceğim, işte okul üniversitesini çıkartacağım, askere gideceğim, geleceğim, evleneceğim, oho diyordum. 2 tane çocuğum var. Şimdi dedelerinizi, ninelerinizi de çağırsak, desek ki ya ne kadar yaşadın? Ya diyecek daha dün tarlada işte şunu yapıyordum, misket oynuyordum, çelik çomak oynuyordum. Hayat denen süre çok hızlı akıp geçiyor. İnanın böyle. Bakın siz kendi hayatlarınıza bir bakın. Ciddi bir yaş seviyesine gelmişsiniz. Ortaokul, lise dönemleri.
Ve geri dönüp baktığınızda hayat o kadar hızlı akıp geçmiş ki. Zaman geçiyor. Zaman, hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya, 5 şey gelmeden 5 şeyin kıymetini bilin. Onlardan bir tanesi zaman. Yani biz zamanımızı çok iyi değerlendirmemiz lazım. Çok kaliteli zaman geçirmemiz lazım. Tamam güzel abi, zamanımızı kaliteli geçirelim de nasıl geçirelim? İşte belki de bizim şu anda bu hasbihal etmemizin, muhabbet etmemizin sebeplerinden bir tanesi bu. Biz güzel zaman geçirmek için ne yapmamız lazım? Hayatımızdaki yanlışları, eksikleri, hataları, bilerek veya bilmeyerek yapmış olduğumuz her şeyi ayıklamamız lazım. Yani bugün manava gitsek, pazara gitsek, bir kilo domates bile alsak, ona alıyoruz, bunu mıncıklıyoruz, onun sağına bakıyoruz, bunun soluna bakıyoruz, değil mi? En kalitelisini, en iyisini, en verimlisini, en uygun fiyata almaya çalışıyoruz. Niye? Çünkü oradan yiyeceğiz, yiyeceğimiz şeye para vereceğiz, paramızın karşılığını bulsun. Bir araba alacağız, arabadan anlamayız ama araba alacağımız zaman bütün internet sitelerini dolaşırız. Bütün arkadaşlara sorarız, galericilere tek tek gideriz. Niye? Çünkü bir kere alacağız arabayı, en iyiyi, en uyguna, en ucuza alalım diye. Şimdi bu hassasiyeti gösteren bizler, yani hayatımızdaki standartlar için bu hassasiyeti gösteren bizler, nedense hayatımız için bu hassasiyeti göstermiyoruz. Seçimlerimizi yaparken bu kadar dikkat etmiyoruz. Niye çıkartıyorum bunu? Gençlerden çıkartıyorum. Eyvallah, önce kendim. Önce kendime söyleyerek, hatalarımızdan başlayarak söylüyorum. Dikkat etmiyoruz. Ya oluversin, geçiversin, idare ediversin, idare ediverelim gibi bir yaklaşımla devam ediyoruz. Böylece ne oluyor? Zaman akıyor, akıyor, akıyor ama boşa akıyor. Boşa akıyor. Ve bir müddet sonra artık iş işten geçtikten sonra bakıyoruz, diyoruz ki geride işte 10 sene, 20 sene, 30 sene geçmiş. Elde ne var? 0, 0 eşittir 0. Biz toplumda yer sahibi olabilmek, makam sahibi olabilmek, söz sahibi olabilmek istiyorsak, bunu yanlış anlamayın lütfen arkadaşlar. Makam sahibi olmaktan kastım işte müdür olmak, amir olmak, şu olmak, bu olmak, bunlar kolay. Bak müdürlerimiz de burada. Makam sahibi olmak yeri geldiğinde çok kolay. Ama makam sahibi olmak, söz sahibi olmak, toplum içerisinde saygın insan sahibi olabilmek çok önemli. İsiminiz çok önemli. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Ayşe, Fatma olmak çok önemli. Bugün Eğer güzel şeyler ortaya koyabiliyorsanız, güzellikler yapabiliyorsanız insanlar sizinle alakalı hoş şeyler düşünüyorlar. Güzel şeyler düşünüyorlar ve daha da ötesi, düşünmeleri çok önemli değil, size değer veriyorlar. Size kıymet veriyorlar. Size kıymet vermeleri de önemli değil. Sizin yapmış olduğunuz güzellikler başkalarının yapacağı güzelliklere bir vesile oluyor. Hani derler ya, bir mum başka bir mumu yakmakla asla kendisinden bir şey kaybetmez. Değil mi? Bir mum olabilirsek, güzel hasletleri kendimizde birleştirebilirsek, güzellikleri kazanmak nasıl oluyor arkadaşlar? Kötülükleri silmekle oluyor. Her şey zıttıyla vardır değil mi? Kural kaydı. Yani aydınlığın kıymetini anlamak istiyorsak karanlığı görmemiz lazım. Güzel kokunun kıymetini anlamak istiyorsak pis kokuyu duymamız lazım. Değil mi? İğrençliği görmek istiyorsak güzelliklerden çıkmış olmamız lazım. Yani toparlarsak arkadaşlar, biz kendi nefsimizde, kendi içimizde eğer herkes kendini çok iyi tanır. Herkes kendini çok iyi bilir. İtiraf etmesek de, söylemesek de, kabul de etmesek bazen kendimizi çok iyi tanırız. Şimdi edebiyat yapıp ondan sonra başkalarının hatalarını, kusurlarını görüp kendimize dönüp kendimizle alakalı çalışma yapmazsak o zaman gerçekten kaybedenlerden oluruz. Kaybedenlerden oluruz. Evet, kaybetmemenin yeridir işte bu okullar. Biz niye okullara geldik? Bu değerli yöneticileriniz neden bizleri sizin karşınıza getirdi? Biz çünkü nasihatı bir hak olarak görüyoruz. Nasihat bir haktır. İlla ki büyüğün büyüğe verdiği nasihat veya büyüğün küçüğe verdiği nasihat olarak değerlendirmemek lazım arkadaşlar. Siz kendi aranızda ya işte biri yürürken yerden bir çöp alıp kaldırdığında bu diğeri için bir nasihattır. Birisi derslerinde çalışırken, gayret ederken çalışmayan bir arkadaşını, arkadaşım bak biz buradayız, bu vazife bize verilmiş, şu derslerimizi iyi çalışalım demesi bir nasihattir. Sokağa çıktığında okuldan dağıldığınızda kravatı yakayı bağrı açıp olumsuz hareketler yapan arkadaşınızı uyarmak bir nasihattır. Ama bu nasihat niçindir? Ukalalık için mi? Bu nasihat niçindir? Büyüklenmek için mi? Bu nasihat niçindir? Küçük görmek için mi? Hayır. Bu nasihat niçindir? Bu nasihat daha güzel bir toplum olabilmek, daha güzel toplum kalabilmek, daha güzel toplum olarak ilerleyebilmek içindir.
Arkadaşlar hep şikayet ederiz. O yok, bu yok, siyasetçiler böyle, eğitimciler böyle, sosyologlar böyle, şunlar şöyle, bunlar böyle, bunlar böyle. Peki aradan çok kısa bir süre geçecek. Şikayet ettiğimiz şeyleri nasıl değiştireceğiz? Sen, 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 sen değiştirmezse bunu kim değiştirecek? Doktorlar kötü, öğretmenler kötü, siyasetçiler kötü, yazarlar kötü. Eyvallah, kabulümüzdür kötü. Peki iyiler? Öğrenciler? Sizler? Eğer siz bu topluma yön verecek, bu topluma yön verecek kalitede olmayı kendinize şiar edinmezseniz, kendi iç dünyanızdaki kötülükleri hayra çevirmeye, güzelliğe çevirmeye gayret etmezseniz, o zaman bu toplum nasıl düzelecek arkadaşlar? Neye, nasıl şikayet edeceğiz? O yüzden gerçekten ben gençlik diyorum. Çok değerli, çok kıymetli görüyorum. Neden? Çünkü bize yön verecek onlar. İnsanlar belli bir yaştan sonra artık Allah-u Teala öyle yaratmış. Bir rampa çıkıyorsunuz, işte 30'lu 40'lı yaşlar, sonra iniş başlıyor. İniş başladığı anda artık kemal yaşıdır 40 yaş, en olgun zamandır. Bilgi, tecrübe, deneyim, olaya baktığında vakıf olabilme, olayı tak diye çözebilme, yönlendirebilme. Zirve, zirve noktası 40 yaş, süper. Ama beden yavaş yavaş, ah belim ağrıyor. Vay gitmek istiyorum, kolum ağrıyor. Ay aslında bu akşam şuraya gideyim ama ya of artık çok yoruldum dedi yaştır. Çünkü kendini dinçleştiren ruh bedende aynı gücü bulamıyor. Hastalıklar, yaşlılıklar, emareler artık onu çöküntüye uğratıyor. O zaman ne oluyor? İşte güç size geliyor. Yani tabiri caizse dedeniz bastonla yürüyüp giderken onun koluna girdiğinizde siz ona destek veriyorsunuz. Siz ona destek veriyorsunuz. Sizinle beraber yürüyor ama onlardan aldığınız ufak ufak hikayeler, onlardan aldığınız ufak ufak tüyolar, evladım bunu böyle yapma dediği şeyler sizin hayatınızda şekil alıyor. Değil mi? Yanlış mıyım? Değilim değil mi? O zaman ne gerekiyor? Sizin destek vermeniz gerekiyor. Sizin biraz daha desteklemeniz, biraz daha kendinize çeki düzen vermeniz gerekiyor. Ha, bunu arkadaşlar ukalalık olarak da almayın he. Adamın biri gelmiş, oho almış eline mikrofonu, ah bol keseden sallıyor. Değil. Bu bir hakikat. Bu bir hakikat arkadaşlar. Ben hakikatleri konuşmayı seviyorum. Çünkü niye? Gerçekten bu ülkenin, bu dünyanın, iddialı konuşuyorum, bu dünyanın gençlere ihtiyacı var. Ama gençler, Nerede ne yaptığını bilmez. Kimle konuştuğunu bilmez. Oturmasını kalkmasını bilmez. İlim, kültür, feraset, konuşma, edep, adab, hak getire dersek o zaman bir dakika arkadaşlar, o zaman hiçbir şeyden şikayet etmeyin. Yarın öbür gün bu ülke daha kötü noktalara gittiğinde, dünya yaşanamaz hale geldiğinde lütfen kimse şikayet etmesin, önce biz. O yüzden arkadaşlar, eğitim kurumları belki matematiği öğrenmek kolaydır. Dersen 2 kere 2 eşittir 4. Ne bileyim, Türkiye'nin coğrafi bölgelerini öğrenmek kolaydır işte Akdeniz, Ege, şu, bu falan. Ya da ne bileyim kimya ile alakalı bir takım formülleri öğrenmek kolaydır. Bunları her yerde, her okulda öğrenebilirsiniz. Çok sorun olan şeyler değil. Burada neyi öğrenmemiz gerekiyor? Öğrenmeyi. Yani neyi, nereden, nasıl öğreneceğiz? Eğer bunu özümseyebilirsek, o zaman size bir üniversite söyleyeyim ben arkadaşlar. Vallahi çok zor bir üniversite. Ama herkes giriyor. Ya sınavı yok bu üniversitenin. Bir de mecburiyeti var. Mecburen giriyorsunuz bu üniversite. Hayat üniversitesi. Çok acımasız. Vallahi söyleyeyim, öğretmenleri de acımasız. Vallahi söylüyorum, öğretmenleri de acımasız. Müdürleri de acımasız. Yöneticileri de acımasız. Çünkü hiçbir şey bildiğiniz gibi değil. Hiçbir kural öğrendiğiniz gibi değil. O zaman ne yapacağız? Hazırlıklı olacağız. Hazırlıklı olmak için de size ilkokul seviyesinde olan diyelim, yani eğitim öncesi ilkokul manasında söylüyorum. Bu sıraları çok iyi doldurmanız lazım. Çok iyi öğrenmeniz lazım. Çok iyi analiz etmeniz lazım. Öğretmenlerinizin, önünüzdeki idarecilerin, size yön veren insanların sırf verdiği bilgileri değil, eğitim ve öğretim kurumu diyoruz ya, işte burada size gösterdikleri matematik, fen falan filandan daha ziyade bu öğretmenleriniz size hayatla alakalı neler vermeye gayret ediyor. Ha, bu öğretmenlerimizin bizlerin yanlışları yok mudur? Eyvallah, kabulümüzdür. O zaman birileri çıkacak, gençler diyecek ki bir dakika arkadaşım, abicim, hocacım, anneciğim, babacım, abicim, amcacım, dayıcım, sen bu konuda böyle düşünüyorsun ama kusura bakma, bu konu böyle değil. Bu konunun aslı, hakikati budur. Ben uzun yıllar yöneticilik yaptım. Elemanlarım bana bu iş olmaz derlerse hemen itiraz ederdim. Yok kardeşim, bu iş böyle olacak. Bana projeyle gelin. Abi bu iş böyle olmaz ama böyle olur. İşte bu gençtir. Genç bunu yapandır. Genç sadece olmaz diyen değil, genç olmazın karşısına da oluru buduru koyabilendir. Bu da nasıl olacak? Kendinizi yetiştirmek de olacak. Kendimizi yetiştirmek de olacak. Ben arada bir yerdeyim yani. Ne 40'ı aşabildim, ne sizden çıkabildim. İkinizden fazla konuşabiliyorum o yüzden.
İşte arkadaşlar, bunun için lütfen rica ederek söylüyorum, zamanlarınızı, vakitlerinizi heba etmeyin, boşa geçirmeyin. Şimdi teknoloji çağında yaşıyoruz. Maalesef insanların, hepimizin o kadar çok boş vakti var ki, ama tam tersine boş vakti de yok. Ya kahveye gidiyorsunuz, bir şey yapacaksınız, bir şey söyleyeceksiniz. Abi diyor çok acelem var, ne pişpirik atmam lazım. Okey'e dönmem lazım. Allah Allah. Ya da gidiyorsunuz internet kafelerde tıkır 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 insanlar birbirleriyle bir şeyler yapıyorlar. Bakın benim gözlemlediğim kadarıyla ailelerle 3-5 kelime oturup konuşamayan gençler, içimizde böyleleri yoktur zannetmiyorum. Gözlerden böyle bir şey gözükmüyor. Ama ben duyduğum aileler var. Annesiyle babası iki kelime konuşamayan çocuk saatlerce hiç tanımadığı bir insanla bir şeylerini paylaşıyor. Özelini paylaşıyor. Tüzelini paylaşıyor. Peki bu nasıl oluyor arkadaşlar? Evet, burada hemen dönüp anne babaların kulaklarını çekmek lazım. O konuda hakkınızı yemeyelim. Ama aynı zamanda biraz da biz hani iğneyi batıralım ama çuvaldızı da ihmal etmeyelim, değil mi? Çuvaldızı da kendimize batıralım. Demek ki bir şeylerin düzelmesi için iki taraf gerekiyor. Eğer iki taraf olmazsa o zaman o denge şaşar. O denge kaçar. O yüzden arkadaşlar lütfen dikkat. Hayat süremiz çok kısa, zamanımız çok az, yapacağımız çok şey var ama bunun için de biraz gayret lazım. Gayretsiz himmet olmaz demişler. Gayret ne? Çalışma. Himmet ne? Yardım. Eğer biz kendimize çalışır, kendimiz için gayret edersek mutlaka ve mutlaka yardım da bizimle birlikte olacaktır. Olur da. Ama lütfen biraz daha dikkat. Şimdi aileleri namaz kılanlar şöyle elini kaldırsın. Var mı? Maşallah. Kendi namaz kılanlar ellerini kaldırsın. Güzel, maşallah, maşallah, maşallah. Evet, şimdi bunları söyledik ya. Peki biz inanmış bir insan olarak bu düzeni nasıl sağlayacağız? Bu tertibi nasıl sağlayacağız? Konuştuk konuştuk, tamam iyi güzel düzelmek lazım. Ben bir seminere katılmıştım. Kişisel gelişim semineri. <laughs> Çok hoşuma gitti. En son dedi ki, ya ama dedi, gider gider evde gidip hemen dedi bunu uygulamaya başlayayım, çocuk şaşırır dedi yani. Birdenbire bu çocuğa bu adama ne oldu? Aynı bu şekilde. Şimdi biz bu değişimi yapacağız. Biz bu çalışmayı yapacağız da nereden başlayacağız?
Allah Allah. Yani insan kendisini değiştirmesi kadar zor bir şey yok. Değiştireceğiz de nasıl değiştireceğiz? Yani biz kendimizde gördüğümüz yanlış ve eksikleri nasıl telafi edip düzene koyacağız? İşte burada bizi yaratan, bizi yaşatan, bize akıl, ilim, feraset, güç, kuvvet veren, kudret veren Rahman olan Allah'ın yardımıyla bunları değiştireceğiz, bunları yapacağız. Böyle güzel bir toplum olacağız. İşte bu güzel toplum olabilmenin başlangıç noktası da namazdır. Namaz sadece bir ibadet olarak değerlendirirsek yanlış düşünmüş oluruz. Namazı sadece bir ibadet olarak bakmamak, namazı sadece işte ya Müslümanların yerine getirdiği, günde 5 defa gidilen, işte 40 vakit olan, her rekatta Fatiha okunan bir ibadet şekli gibi değerlendirirsek biraz eksik yapmış oluruz. Biraz namazın hakkından çalmış oluruz. Namaz bir hayat tarzıdır. Yaşam tarzıdır. Niye? Sabahleyin erken saatte kalkarsın. Abdestini alırsın. Zinde bir şekilde güne başlarsın. Ne yaparsın? Hayata bir durak verirsin. Durak verilmeyen her şey, müzikte bile durak yok mu? Derste durak yok mu? Okulda durak yok mu? Otobüste durak yok mu? Her yerde bir durak var değil mi? Durak olmazsa çark dönmez. Her şeyin mutlaka bir durağı var. Olması lazım. Siz hiç böyle sabah gelip akşama kadar ders yaptığınız oluyor mu? 5 ders, blok ders. Olmaz. 10 dakika dinlenmek lazım. İşte namaz bu dinlenmedir. Namaz insanın kendisini şöyle bir şeye çekmesidir. Hesaba çekmesidir. Evet, gün başladı. Öğlen, ikindi, akşam. Hesaba çekme zamanı geldi. Hesaba çekme zamanı yaklaştı. İşte bu dönemlerde biz eğer namazlarımızda dikkat edersek o zaman demin saymış olduğumuz tüm kötü alışkanlıkların önüne geçmek için ne yapmış oluruz? Sadece bir adım atmış oluruz. Ama bir şey, yani bir işe başlamak yarısını bitirmektir derler ya. Başlarsak gerisi gelecek. Ama eğer biz bu kapıdan girmezsek. Ben arkadaşlar namazı nasıl görüyorum biliyor musunuz? Alışveriş merkezine gittiniz mi hiç? Alışveriş merkezlerini biliyor musunuz? Gitmeyen var mı? Var mı arkadaşlar alışveriş merkezine gitmeyen, hiç alışveriş merkezi görmeyen? Yok değil mi? İçeriye girdiğimizde İçeriye girdiğinizde oyuncakçısından, yiyecekçisinden her şeyini bulursunuz değil mi? Her şey, her istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Ama orada girmek için önce bir kapı vardır. O kapıdan bir geçmek lazım. O kapıdan geçmeden cebinizde ne kadar para olursa olsun, kredi kartınızın limiti ne kadar yüksek olursa olsun, hangi bankanın kartını kullanıyorsanız olun, alışveriş yapamazsınız. Yani o alışveriş merkezi size menfaat sağlamaz. O yüzden namaz alışveriş merkezinin girişidir. Siz kapının önüne gelip boyunuzu eğip Ya Rabbi, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Halik, Ya Malik, Ya Rezzak diye boyun bükerseniz Allah-u Teala size o alışveriş merkezinin kapısını açar. İçeride ne kadar menfaatiniz varsa hepsini alır ve çıkarsınız. İçeride size ait olan eskilerinizi de bırakırsınız. Eskisini götürür, yenisini alırsınız. Eski nedir? Sizde, sizin beğenmediğiniz kötü huylarınızdır. Aldığınız nedir? Almanız gereken güzelliklerdir. Evet. Bu yüzden gerçekten namaz kıymetli. Niçin kıymetli? Bizim hayatımızda yanlışlarımızı düzeltebilmek için kıymetli. Kime faydası var? Bize faydası var. Bizden başka kimseye faydası var mı? Yok. Şimdi biz şu an içinde Mart ayındayız. Bu arada 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde hanımların kutlu olsun diyelim. Ama bir de Mart ayı içerisindeyiz değil mi? Çanakkale. Çanakkale içerisinde arkadaşlar, Çanakkale bizim için kıymetli. Destanları var, hikayeleri var. Gideriz oraya, gezeriz. Turistik geziler yaparız. Okullar, otobüsler götürür. Değil mi? Peki Çanakkale'yi yapan ne? Oradaki bizim için canlarını siper eden dedelerimiz değil mi? Rahat yaşayabilelim diye canlarını siper eden dedelerimiz. Peki o dedelerimiz o merminin üzerine hangi ruhla gittiler? Niye böyle bir şey yaptılar arkadaşlar? Ben düşünüyorum, akıl erdiremiyorum. Bir insan hiç tanımadığı torununun canını kurtarmak için niye canını feda eder? Bir insan bir toprak için niye canını feda eder? Bir insan niye böyle bir şey yapar? Bu sevdayla Çanakkale'yi bize hediye ettiler. İyidir arkadaşlar.